Gülmek iki kısımdır diyor. Dahkü yuhibbullah, bir dahk vardır gülme Allah'ın sevdiği. Bir efendim gülmek vardır Allah'ın gazap ettiği. Ve emmed dahkü lezi yuhibbullah ferraculu yehuşşu fi vecihi ahihi hadase ahdi bihi. Bir din kardeşiyle karşılaşınca ona tebessüm ediyor. Aa hoş geldin. Yani güler yüzlü davranıyor. Ya adamın yanına gidiyorsun. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ya canın sıkılır. Allah ne oldu? Hayırdır ya bir şey mi oldu ara? Böyle bakıyor. Yani tebessüm bu Allah'ın sevdiği bir şeydir diyor. Ve şavkan ila ru'yetihi. Gördüğünde aa hoş geldin diyorsun. Böyle adamın gönlünü ferahlandırıyorsun yani. Bu güzel bir şeydir diyor. Ve amma dahkullezi yemkutullahu teala aleyh. Allah'ın celle gazap ettiği gülmek ise farracul yetekellüm bir kelime el cefa evil batıl. Uygunsuz, batıl, nahoş bir şey söylüyor. Bu güldürücüler var. Böyle çıkıyorlar sahneye. Orada gösteriler yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Milleti güldürüyor. Orada çok gayri ahlaki, edebe sığmayan açıklamaya da gerek yok. Yani burada dinlediğin zaman bir saat, iki saat ne edep var, ne ilim var, ne irfan var, ne ahlak var, ne bir şey var. Neyse, boş ver. Muhatap alacak değilim. Ahirette azabı en çok olan insanları gaflete sürükleyip beyhude, başıboş, lüzumsuz, gereksiz yere güldüren insanlar. Güldürücüler. Bunlar ahirette azabı en ağır olanlardır. Bunu söylediğimiz zaman millet diyor ki gülmeyeceğiz mi? Ya az önce ne dedik? Din kardeşine karşı, babana karşı, annene karşı, çevrene karşı, aa canım nasılsın, iyi misin? Sürekli güler yüzlü ol diyor din sana. Ama bu insanlara huzur vermek içindir. Yoksa burada ne diyor? Batıl, gereksiz, ahlaksız, edebe uymayan sözler söylüyor. Millet ha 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 gülüyor. Ağlaya ağlaya ahirete gidersin. Benden söylemesi. Ferracul el cefa ve bil batıl. Buyurun tercüme etsinler. Bir insan batıl Türkçe'de kullanılıyor. Tercümeye gerek yok. Batıl bir şey söylüyor. Söylediği şeyler edebe, ahlaka, şeye sığmıyor. Çok tuhaf tuhaf böyle lakayt, gayri ahlaki, mizah bile elle, ayakla şaka yapılmaz. Hadis-i şeriftir. Yani adam enseye tokat indiriyor, yumruk atıyor, ha döner tekme atıyor ya. Ömrümde karşılaşmışımdır. Adam ya vuruyor adamı. Tekme, adam da yere uzanıyor. Ne yapıyorsun? E şaka yaptık. Ya, öldüreydin bari. Ya bu nasıl bir mantıktır? Böyle bir şaka olmaz. Yani öyle sert, kaba, böyle vurmak suretiyle benim çok can arkadaşım olsun, ne olursa olsun. Heybeti hiçbir zaman kaçırmamak lazım. Ha karşı karşıya geçersin, güreş yaparsın. Resulullah Efendimiz Hazreti Ömer Efendimizle yarış yapmıştır. Kazananı bir tahmin edin. Resulullah Efendimiz geçmiştir Hazreti Ömer'i. Yarış yaptılar. Bildiğiniz yarış. Evet ve yarışı da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kazandı. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle birkaç güreşleri vardır. Hatta meşhur Medine-i Münevvere'nin en güçlü pehlivanı adam oturuşta bir kuzu deviriyor. Yani bu efsane falan değil. Öyle bir adam. Ondan sonra ama inançsız, müşrik yani. Resulullah Efendimiz senden güreşelim dedi. Yenersen Müslüman olur musun? Adam dedi ki <laughs> ya sıkıntı yok dedi ya, dağ gibi adamım dedi. Beni kim yenebilir beni? Gücüne güvendi. Ondan sonra tamam güreşelim ama dedi Müslüman olacaksın. Ya tamam sıkıntı yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam güreşe başladılar. Efendimiz Aleyhisselam tuttuğu gibi onu böyle pamuk çuvalı gibi aldı.
Küt vurdu yere. Adam <laughs> şaşırdı, bu ne oluyor dedi ya. Yok dedi, bir an dengem bozuldu. Sıkıntı yok dedi. Hakikat. Sonra ikinci kez bir daha. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir tuttu bir daha. Daha feci bir şekilde sıktı onu, kemiklerini çaktı yere. Dedi ya burada bir gariplik var dedi ya. Gariplik yok. Sonuç olarak da Müslüman olmadı. Ha. Yani İbrahim Aleyhisselam'ı Nemrut ateşe attı. Ateşe attıktan sonra İbrahim Aleyhisselam o ateşin közlerinin üzerinden basa basa çıktı. Ateşe yaklaşamıyorlardı. İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılması mucizedir. Esas en büyük mucize o közlerin üzerinden beş dakika on dakika, çünkü yanına yaklaşamadılar. Mancınıkla fırlattılar böyle. Ve onların üzerinden dışarı çıktı. Nemrut'un yanına geldi. Sen ne büyük sihirbazsın dedi. Nemrut ve milyonlarca adam Müslüman olmadı. Gözleriyle gördüler. Yani gavur bilmediği için gavurluk yapmıyor. Allahu Teala onlara ne diyor? Siz tekzibun, yalanlıyorsunuz. İnkar ediyor adam. Biliyor. Bilerek gavurluk yapıyorlar. Yani dini İslamiye vakar ister, onur ister, asalet ister. Burada tebessüm istiyor. Annene karşı, babana karşı, çevrene karşı, din kardeşine, abin geldi. Aa abicim nasılsın? Tebessümlü ol diyor. Seni gören kişi mutlu olsun diyor. Öyle ol. Ama ha diye gülüyor, güldürüyor, güldürü programları veya o tür şeyleri seyretmeler kalbinizi öldürür. Seyretmeyin öyle şeyleri. Biz dünyaya beyhude, başıboş olmadık. Allah'ımız çok ciddidir. Allah'ın mülkünde bir defa yaşıyoruz. Onurlu, ciddi, vakarlı, ya kitap okuyacaksın, ya ilmihal okuyacaksın, ya tesbih çekeceksin, ya Kur'an okuyacaksın. Ya çoluk çocuğundan oynamak da sevaptır ya. Çoluk çocukla oynamak sevaptır. Evet, çoluk çocuğu al, sırtına bindir, gezdir. Olur, bir şey olmaz yani. Babam beni çok böyle efendim oynatırdı. Oynatırdı. E bende de aynı huy var elhamdülillah. Her özelde de söylemeyelim. Ama var. Niye? E sevap alayım diye. Sevap kazanmak istiyorum. Allah bizlere güzel ahlak nasip eylesin. Ama ciddi olmak lazım. Ciddi olacaksın. Vakur olacaksın. Bu hadis-i şerif böyle. Liyadhaka ev yudhike. Güldüren veya gülen. Yehvi biha fi cehennem seb'ine harifen. Cehennemin yetmiş bin yıllık cehennemin dibine atılır diyor. Bak yehvi atılır. Fi cehenneme. Siz tercüme edin. Etmeyeceğim. Seb'ine yetmiş harifen yetmiş yıl. Yehvi düşer demektir. Fi cehenneme tercümeyi siz yapın. Seb'ine yetmiş demek harifen yetmiş yıl cehenneme atılır. Ha gülüyor gül. Ağlıya ağlıya cehenneme atılırsın. Eğer illa gülmek istiyorsan gülebilirsin. Nerede? Annene babana anneciğim de, babacığım de, abicim, amcacığım, kardeşim, komşundan güzel geçin. Hep böyle. Tebessümlü ol. Nasılsın? Canım de. Arkadaşı geliyor yanına. Selamünaleyküm diyor. Aleykümselam. Ya ne yaptım? Hayırdır bir buyurun da hoş geldin de ne oldu ya? Korkma ben sana çay ısmarlayayım. Niye öyle yapıyorsun? Ondan sonra gülmeyeceğiz mi bu dünyada? Din kardeşine gülmüyorsun. Annene babana gülmüyorsun. Halana teyzene gülmüyorsun. Herkese küs duruyorsun. Habis nefsin için güleceksin. Gülebilirsin. Cehenneme yuvarlanmaya hazırlan. Bana niye kızıyorsun? Gülmek istiyorsan sana adres veriyorum. Anneni babanı sevindir, kardeşlerini sevindir, evlatlarına canım de. Herkese güler yüzlü ol. Neşe kaynağı ol. Tersine çeviriyor. Evet, burada hadis-i şerif yehvi biha fi cehenneme seb'ine harifen. Allah ciddidir.
Bu kadar söylüyorum. Yani bizi yaratan Allah ciddidir. Onun için lakayt hareketler, öyle laubali işler, baya baya böyle, baya demek yani seviye düşüklüğü, tavırlar, endamlar, eğlenceler, gülmeler vesaire yapabilirsin. Sen bilirsin. Ama Allah'ın kulu böyle olmaz. Mevla böyle bu kul istemiyor. Mevla Teala işine git diyor, evine git diyor, yuvana git diyor, ilim meclisine git diyor, camiye git diyor, çoluk çocuğundan oyna diyor. Çevrende dostlarını, anneni, babanı, yakınını, amcanı gel güleriz diyor. Anneciğim, babacığım, hayat ver diyor. Esen tatlı rüzgar gibi onları neşelendir diyor yani. Bunu istiyor. Bir insan cennete gitmek için işine gidecek, evine gidecek, camiye gidecek, ilim meclisine gidecek. Adamın işi yok, dünyası harap ise, yuvasının adresini bilmiyorsa, caminin adresini bilmiyorsa, ilim medresinin adresini bilmiyorsa bu adamın adresi yok. Bu tespit bana ait değil. Dünyası mamur olanın ahireti mamur olur. Dünyası harap olanın ahireti harap olur. Onun için yani iş güç sahibi olmak niçindir? Kimseye yük olmayacaksın. Çoluk çocuğu kimseye yük etmeyeceksin. Etmeyeceğiz yani. Allah helal kazançlar nasip eylesin. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahiri. Sizden kim Allah'a ahirete inanıyorsa felyekul hayran ev yeskut. Buhari hadisi. Bu akşam konuştuk, bak özet. Ya hayır konuşun veya susun. Adam laubali sözler, tuhaf tuhaf sözler, bir kelime kullanıyor, argo ifadeler, milleti ha güldürmeler, ağlıya ağlıya gidersin. Ha efendim buyurun, e bizim gülmeye hakkımız yok mu? Var. Çok gülmen gerekiyor. Babana karşı, annene karşı, abine karşı, komşuna karşı, evlatlarına karşı, eşine karşı hele tam böyle hep güleç ol yani.